Merhaba hobi severler. Prestij Boncuk YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz aylarında da çok tercih edilmiş olan bir ürün tasarlıyor olacağız. Papatya figürü çalışacağız bugün. Bunların farklı alternatiflerini çalışacağız. Web sitemizde bu ürünleri tasarlayabilmek ve yapabilmek için tüm malzemeler mevcut. Hadi gelin hep beraber hangi ürünleri kullanabileceğimize bir bakalım. Öncelikle bu ürün için kum boncuk kullanılıyor. Kum boncuk tercih ediliyor ve 3 ve 4 milimleri tercih ediliyor. Biz de bu ürünleri daha kolay temin edebilmeniz için iki ayrı set yaptık bu ürünlerle ilgili. 3 milim kum boncuk seti ve 4 milim kum boncuk seti. İçlerinde bir kolye veya bileklik tasarlayabilmek için tüm malzemeler mevcut. Hariç olarak sadece düğüm gizleme ve bit almanız gerekiyor bu ürünlere. Ve ben bugün orta kısmında gülen yüz figürü çalışacağım. Onlara da yine web sitemizde birçok alternatif var. Onları göstermek istiyorum öncelikle size. Fime boncuk şeklinde gülen yüz ve diğerleri plastik boncuk şeklinde gülen yüzler ama farklı renkleri mevcut. Setlerin dışında da dediğim gibi düğüm gizleme ve bit kullanıyor olacağım. Setlere gelirsek içerisinde 12 farklı renk seçeneği var. İkisinin de misinası, makası, papağan klipsi ve halkası mevcut. Dediğim gibi tüm ürünleri bir kolye veya bileklik yapabilmek için tüm ürünleri içerisinde barındırıyor. Hadi gelin hep beraber nasıl yapıldığına bakalım. Şimdi ürünümüzü yapmaya geçiyoruz. Bunun için öncelikle bir parça misina ayırdım. Misinam 0,25 ve düğüm gizleme ile halka papağan takmayı göstereceğim. Daha önceki videolarımda da bunu göstermiştim. Şimdi üzerinden geçmiş olacağız. Düğüm gizlememi taktım öncelikle. Daha sonrasında bitimi takıyorum. Sıkıştırdım. Yuvarlak bit kullandım. Ucunu biraz kestim ve yakıyorum. Tekrar yakacağım. Bu şekilde yaptığınızda bitiniz buradan asla çıkmaz ve düğüm gizlemeniz kopmayacaktır hiçbir zaman. Şimdi halka ve papağanımı da takıyorum. Başlangıç kısmım bitmiş olacak. Bitişte de aynı işlemler uygulanıyor. Şimdi kum boncuklarımı dizerken bana yardımcı olması için iğne kullanacağım. Öncelikle başlangıç kısmına istediğiniz kadar boncuk takabilirsiniz ve istediğiniz renkte. Ben karışık renkler kullanacağım. Bu şekilde istediğiniz kadar boncuğu dizdikten sonra şimdi papatya oluşumuna geçiyor olacağız. 3 tane beyaz, bir tane sarı kum boncuk alıyorum iğneme.
İlk başta taktığım beyaz boncuğun içinden geçiriyorum ve çekiyorum. Son kısma geldiğinizde kum boncukları sıkıştırmaya bakın. Aralarda boşluk olmasın. Bu şekilde üst kısmı oluşmuş oldu. Şimdi 3 tane daha beyaz boncuk alacağım. Alt kısmını oluşturacağım. Buradaki beyaz boncuğa geçiriyorum. Ve beyaz boncukların tümüne iğnemi geçiriyor olacağım. Misinamı yuvarlak şekilde dönmüş olacağım. Son sıkıştırma yerlerini hep çekerek yapıyorum. Ve bu şekilde papatyamız oluşmuş oluyor. Şimdi renkli kum boncukları dizmeye devam edeceğim. Bir tane daha bu şekilde papatya yapacağım. Daha sonrasında ortası gülen yüz şeklinde olan bir papatya yapacağız. Şu şekilde görünüyor olacak. Şimdi bir tane daha papatya yapalım. Pekiştirmiş olalım. 3 tane beyaz kum boncuğu alıyorum. Bir sarı boncuk. Ve işleme devam ediyorum.
Ve kolyemiz hazır. Yapımı oldukça kolay olan bu kolyeyi mutlaka denemelisiniz. Bu kolyenin bir de gözlük zinciri olarak kullanım şekli var. Onda da iki ucuna da papağan takıyorsunuz ve gözlük lastiklerine geçiriyorsunuz. Gözlük lastiklerini de gözünüze takıyorsunuz. Bu şeklini de mutlaka denemenizi öneririm. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.